Herkese merhaba. Bugün nasıl eklenti indirip kurabileceğinizi anlatacağım. Güvenilir olarak 4 tane sitemiz var. Birisi SpigotMC, Build by Bit, Polymart ve Modrinth. Nasıl indiriyoruz? Öncelikle SpigotMC'nin zaten linkini aşağıda vereceğim. Buradan Resource kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi eklentilerimiz bulunuyor. Buradan aratarak istediğiniz eklentiyi vesaire alabilirsiniz. Aldığınız eklentileri bu kısımdan da görebiliyorsunuz. Build by Bit'te şu şekilde işliyor. Buradan Minecraft'a geliyorsunuz. Burada eklenti mi istiyorsunuz, paket mi istiyorsunuz, harita mı, config mi, tasarım mı, script mi, artık ne istiyorsanız onun bölümüne geliyorsunuz. Biz buradan eklentiye geliyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü eklenti bulunuyor buradan. Örneğin LPX. Ne bir anti-crash eklentisi. Buradan bunu add to cart deyip satın alıyorsunuz. Ondan sonra da sunucuya kuruyorsunuz. Polymart aynı şekilde buradan eklentileri indirebilirsiniz. Resource kısmına gelip buradan tüm eklentilere bakabilirsiniz. Buradan plugins deyin. Bu şekilde. Modrinth'te de aynı şekilde. Buradan plugins kısmına gelip eklentileri görebilirsiniz. Mesela eklentiyi nasıl bulacağınızı da anlatayım. Diyelim ki bir hile korunması eklentisi istiyorsunuz. Buraya anti cheat plugin yazın mesela. Gördüğünüz gibi bir sürü hile koruma eklentisi çıkıyor. Ya da mesela anti cheat plugin Spigot MC. Gördüğünüz gibi sadece Spigot MC'de olanlar da çıkıyor. Ya da mesela tab eklentisi. Tab Spigot MC yazın mesela. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Buradan download now deyip indirebilirsiniz bu şekilde. Örneğin indirelim bunu. Buradan desteklenen sürümleri görebiliyorsunuz. 1.7'den 1.20.6'ya kadar destekleniyor. Bu şekilde. Eklentimiz indi. Şimdi bir önceki videomuzda açtığımız test sunucusunda bunu kuralım. Plugins dosyasına geliyoruz. Bu jar dosyamızı buraya atıyoruz. Ondan sonra geri gelip buradan start.bat dosyamızı çalıştırıyoruz. Açılsın sunucumuz. Gördüğünüz gibi yükleniyor dedi.
Açılıyor. Evet, açıldı eklentimiz, gördüğünüz gibi sunucumuz da açıldı. Şimdi burada eklentimizin dosyası oluştu plugins klasöründe. Örneğin işte config'ine girelim. Buradan gerekli düzenlemeleri yapabiliyoruz. Başka videolarımızda bunların nasıl düzenleneceğini vesaire anlatırız. Herhangi bir sorunuz olursa tekrardan dediğim gibi Discord'dan ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.